Çok köklü bir işletmeye konuk oluyoruz değerli seyircilerimiz ve çok özel hizmetlerini birlikte izliyoruz.
Merhaba Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Çekmeköy'den sesleniyoruz. Çalışkan Grubun konuğuyuz. Yanımızda da firmanın yönetim kurulu başkanı Kurtuluş ÇALIŞKAN var. Kurtuluş Bey merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Biraz firmanızdan bahseder misiniz bizlere? Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Yaklaşık 1940 yılında rahmetli dedem vasıtasıyla işlere başlandı. Üçüncü kuşak olarak bizler devam ettiriyoruz. Babam, amcalarım bir bayrak teslim töreniyle aslında bizlere verildi. Layığıyla yerine getirmek için uğraşıyoruz.
Evet, çok güzel. Üçüncü kuşak olarak onların yıllardır uğraşıp çabalayıp bir yere getirdikleri güzel işleri sizler devralıp aynı şekilde hassasiyetle devam ettirmiş oluyorsunuz. Peki müşterilerinize hangi hizmetleri sunabiliyorsunuz?
Genel itibariyle inşaat sektöründe ağırlık, arsa alım satımı, kat karşılığı arsa, daire, villa yapımları ağırlık olarak bunların üzerinde yoğunlaşıyoruz. Ama bunun dışında Çalışkan Grup çatısı altında spor tesislerimiz, besicilik grubumuz, madencilik grubumuzda çalışmalarına ve faaliyetlerine devam ediyor.
Evet, bu çalışmaları gerçekleştirirken en çok nelere dikkat ediyorsunuz?
Elbette dünya konjonktüründe dikkat edilen en önemli hassasiyet noktalarından bir tanesi müşteri memnuniyeti. Bu konudaki hassasiyetimiz çok üst düzey. Ürün kalitesindeki seçim, asıl üzerine durduğumuz hassasiyetler bunlar.
Kurtuluş Bey, özellikle inşaat sektöründe seçilen malzemenin çok önemli olduğunu biliyoruz. Çünkü depreme dayanıklı yapıların yapılması ve can güvenliğimiz açısından bunlar çok önemli. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Eylem deprem faciasından sonra özellikle Türkiye için konuşmak gerekirse çok ciddi hassas noktalar. Ürün alımlarında, ürün tedariklerinde bunlar çok önemli. Ürün alımlarında kaliteli ürün seçimine özellikle dikkat ediyoruz. Seçilen ürünlerin uzun yıllar dayanıklılığı bizim için çok ön planda. Özellikle üzerine durduğumuz konular bunlar.
Kurtuluş Bey, hangi bölgelerde inşaatlarınız var?
Bizim doğduğumuz, büyüdüğümüz yer Adapazarı, Sakarya. Dolayısıyla muhtelif yerlerde birçok yatırımlar yaptık. Ancak şu anda İstanbul bölgesi için konuşmamız gerekecek olursa Çekmeköy, son yapılan araştırmalara göre İstanbul'un çok ciddi gelişen ilçelerinden biri. Çekmeköy ve Maltepe'de şu anda devam eden inşaatlarımız var.
Kurtuluş Bey, yarım asırdır, yarım asrı aşkın bir süredir daha doğrusu. Siz bu sektördesiniz ve çok güzel başarılara imza atıyorsunuz. Bunun sırrı nedir?
Öncelikle teşekkürü borç bildiğimiz insanlar var. Rahmetli dedem, şu anda hayatta olan babam, yine rahmetli amcalarım bizlere onlar tarafından nakledildi. Müşteri memnuniyeti baz aldığımız önemli konulardan bir tanesi.
Güven unsuru çok önemli bir hadise. Dolayısıyla müşterilere rahat, konforlu ve huzurlu bir yaşamı sunabilmek adına yaptığımız çalışmalar sanıyorum yarım asrı aşkındır süren faaliyetlerin ürünleri.
Evet, peki biz önümüzdeki zamanlarda Çalışkan grubu nerelerde göreceğiz, neleri hedefliyor ve amaçlıyorsunuz?
İstanbul Avrupa yakasında çok ciddi bir proje üzerinde çalışıyoruz. Henüz tam olarak netleşmemiş olsa da çok ciddi adımlar atıldı. Nihayete erdiğinde İstanbul adına çok ciddi bir kazanım olacak. İçinde sağlık alanlarının olduğu, konutların olduğu, villaların olduğu büyük bir projemiz var. Hayırlısı diyelim.
Evet, bizler de bu güzel hedefleriniz doğrultusunda sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Yıllardır sizi tercih etmiş olan müşterilerinize ve izleyicilerimize son olarak neler aktaracaksınız?
Bu zamana kadar gelen çalışmalarımızı aynı hassasiyetle devam ettireceğiz. Aynı özveriyle devam ettireceğiz. Aynı kalite anlayışımızla, aynı ilkeyle devam ettireceğiz. Bizimle çalıştıklarında pişman olmayacaklar.
Evet, vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın daha nice uzun yıllar katlanarak devamı temenni ediyoruz.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Çalışkan Grup'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.